Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta tek seferde bin kupa kastığımız serinin yeni bölümüyle beraberiz. Oyuna en son jae yong karakteri eklendi ve sıfır kupadan bin kupaya tek seferde kasmaya çalışacağız. Bu serinin her bölümüne inanılmaz like'lar atıyorsunuz arkadaşlar. Çok uğraştırıcı da bir seri oluyor biliyorsunuz zaten. Bu yüzden her karakterde yeni bölümün gelmesini istiyorsanız videonun başında bir tane beğeni atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Ve son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Karakterin şu anda ikinci aksesuarını kullanıyorum. Yavaşlatan etkenler var burada arkadaşlar. Yani üstüme atlayan bir şey olursa yavaşlatarak kaçabilirim diye düşünüyorum tek hesaplaşmada. Onun dışında yıldız gücü olarak zaten birinci yıldız gücü diğer takım arkadaşlarınızı etkiliyor. Mecburen diğer yıldız gücünü kullanıyorum. Burada hasarla alakalı bir şeyler var. Eşya olarak da kalkan ve hasarım var. Bakalım sıfır kupadan bu şekilde başlayacağız. bin kupaya kadar lobiye dönmeyeceğiz. Ve arkadaşlar karakterimle birlikte şu anda dört yüz doksan dört kupaya kadar geldim ve hala hiç lobiye dönmedim. Şöyle tekrar oyna tuşuna bir basacağım. beş yüz kupayı sizlerle birlikte tabii ki olmak istiyorum. Tek hesaplaşmada devam ediyorum ve şöyle bir şey yapacağım. Önceki iki videoda hatırlarsanız animasyondan dolayı bizi her seferinde oyun mağdur bırakmıştı ve hani hiçbir şekilde artı bini görememiştik. Abi bugünkü videoda yine bin kupaya kadar kasacağım ama sanırım beş yüz kupada bir kez çıkacağım. Yani karşıma bir şey çıkartacaksa çıkarsın. Çıkarmazsa artı beş yüz görürüz. bine ulaştığımız zaman bir artı beş yüz daha görürüz. Artı bini öyle görmüş oluruz. Eğer karşıma bir şey çıkarsa da en azından artı beş yüz görmüş oluruz. Bugün bunu başarmamız lazım arkadaşlar. Bugün yani en kötü artı beş yüzü görmemiz lazım. Oo dur, Rico'yu kestim. Rico selamünaleyküm. Aynen, karakter çok hızlı arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde kesebiliyorsunuz. Özelliği varsa oynamam ama özelliği yok ya. Hocam sadece dümenden bir yeşil rengin var senin. Seni kestim o zaman. Mezarcı mezara girdin hocam. Geçmiş olsun. Feng artık. Oyda Talha Baba. Talha Baba bize ultiye yok, diğerini attı. Kesti Tomar'ı. E Tomar canı yoktu onun dayı. Sen ona bir dakika şöyle bir hızlı ilerlemem lazım. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Daha da bayıldı arkadaşlar. O ne? Sütü var ve Lola var şu anda. Yani ikisi de bana engel olamaz. Ben birinciliğimi ilan ettim mi acaba? Sanki ettik gibi ya. Kapibara ne diyorsun? Kapibara düştün dostum. Sütü da bana bir şey yapamaz. Yani şu an şöyle bir canımı dolduruyorum. Dolduruyorum, dolduruyorum ve beş yüz kupaya geliyorum. Kapibara değilsin sen. Sen Sütü'sün. Pardon Sütü. E çok basit oldu Sütü yani arkadaşlar. Bugün böyle. Yani en azından dediğim gibi artı beş yüz beş yüz görmüş oluruz. En azından şimdi göstermezse bine kadar gittiğimde artı beş yüzü yine göreceğiz her türlü. Bakalım doğru mu yaptık yanlış mı yaptık ben de bilmiyorum yani. Normalde bakalım yani bilmiyorum. Gerçekten çok şeyim şu anda. Herhangi bir fikrim gerçekten yok şu anda ve oyuncu rozeti geldi, tamam. Keşke bunu sekiz tane galibiyet aldıktan sonra mı yapsaydım acaba? Yani Evet, o zaman gördük. bin kupa kastığım zaman çıksam göstermez. beş yüz kastık gösterdi ya. Vay arkadaşlar ya, bu şans mı şanssızlık mı bilemedim. Bu maçta da şu anda ikinci olduk ve toplam kupamız beş yüz doksan sekize kadar geldi. altı yüz kupaya da tabii ki beraber geçelim dedi. Daha aşağı taraftan başlattı bakalım bizi. Şu anda yanımızda bir tane kutu var abi. Bu kutuyu hocam serisinden bir a, seri diyorum da yani karakter hasar vermiyor arkadaşlar. Öyle bir durum var. Hiç seri değiliz. O konuda gerçekten hiç seri değiliz. Yani o Nita'ya gitsem mesela adam geri dönmüş olacaktı ve onu da kesemeyecektim. Serisinden o zaman ikinci kutumuzu da almayalım. Şöyle bir basacağım, bu daha fazla hasar veriyor abi. En azından biraz daha hızlı kıralım. Zaten ulti inanılmaz hızlı doluyor. Şu anda bakın tekrardan şak doldu ve bastım. Hızlı ilerleyebiliriz artık. Karakterin özellikleri güzel ama tek hesaplaşma için birazcık zor mu diyeyim ne diyeyim bilemedim. Merhaba. Ne oldu? Bayılıyorsun. Bayılmanın eşiğine geldin. Seni de bayılmanın eşiğine getirelim o zaman. Gel kardeşim. Buraya gel. Bak ya. Oğlum o Leon'a vurmuyorsun. Bana niye vurmaya çalışıyorsun? Terbiyesiz herif. Yerim seni ha. Çocuklar yok mu kimse Leon'a vuracak? Oydo sen kimsin ya? Merhaba merhaba. Ne haber? İki yük beleş. Bunlar gerçek değil. Ben bunları oynamam. Leon. Aa, sağa gitmiş. Buraya gelmemiş. Leon'um tamam sen oralarda takıl. Kardeşim klonu da basıp yani birini mi kandırmaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun anlamadım ki ben seni. Şöyle bir seni de vurdum. Tamam gayet iyiyiz şu anda. İki kişi kaldı. Diğerini hiç bilmiyorum abi. Diğeri nerede? Pusucu bir Edgar. Pusucu bir Edgar. Onu da bayılttık arkadaşlar. Hiç problem yok. Şöyle biraz hızlanalım. Gerçekten A F K mı kaldın ya? Bu şekilde mi bitecek değil? E peki madem yani altı yüz kupayı da bu şekilde olmuş oldu. Karakterle birlikte altı yüz doksan beş kupaya kadar geldim şu anda arkadaşlar. Ve yedi yüz kupa için tekrardan maçımıza gireceğiz. beş yüzden beri hala yine çıkmadım. bine kadar devam edeceğim. Sağ üst taraftan başlattı bakalım şu anda bizi. Yakınımda yalnız kutu yok. Baba Pro var abi be. Baba Pro ne yapıyorsun kardeş? Şöyle bir hızlı hızlı ortaya doğru gidelim madem. Kendimi bir hızlandırıyorum serisinden. İkili kutu var mı abi? Yani şuradan şuraya vurabilirim ama birisi gelebilir. Çok tehlikeli. Çok riskli hocam. Şöyle bir şuradan vuralım bir de birazcık. Tamam. Şöyle bir de şuradan şuraya bir vurduk. Harika. Kimse gelmiyor ortaya hocam. Toplarım ben o zaman. Şöyle bir öncelikle şifaya geçmek istiyorum ben. Tamam mı? Daha sonrasında birisi kafama atlarsa hızla birlikte kaçacağım arkadaşlar. Öyle bir planım var. Aksesuar falan da var zaten. Onu da gördünüz. Bu Edgar burada mı? Oyda. Ne yapıyorsun Edgar? Killa Edgar. Ama bak böyle de çok yavaşız. Adamı yakalamam çok zor oluyor. Kaçma taktiği yaptık da. Aha. Ne haber Brock? Helalsin Brock. Seni yakaladım Brock. Vallahi yapacak çok da bir şey yok dostum. Hızıma da bastım geldim. Şöyle şunu da almak istiyorum. Birinciliğe şu anda yakın mıyız? altı yük güzel. altı yük güzel, yakınız bence. Gayet iyiyiz. Şu an şu Orelet. Orelet merhaba Orelet. Aldım onları ben. E zaten ben vurdum ona yani çoğunlukla. Hak ettim diyebiliriz. O yüzden Oreletçiyim. Ben bir anda Frank'e yakalanmak istemiyorum. Aa Frank bayıldı. Ulan Frank'e ne yaptınız? Çocuklar.
Abi Baba Piro var ya. Baba Piro. E ne oldu bu el? Şu Bibi'ye bir oynayalım arkadaşlar. Bu Bibi bize tehlikeli. Bize sıkıntı çıkartabilir bu dost. Şöyle bir vurdum. Bir tane daha vuramadım. Mortis vursana artık. Bayıl Mortis şimdi. Harika. Güzel bir birinciliğimizi daha buradan aldık. Karakterimizle birlikte şu anda yedi yüz doksan dokuz kupaya kadar geldik arkadaşlar. sekiz yüz kupa içinde maçımıza giriyoruz. Bakalım karşımıza neler geliyor. Allah Allah. Oyundan attı. Eyvah eyvah. Bir dakika. Lan niye böyle bir şey yaptı şu an? Beni lobiye döndürmez ama değil mi? Bir sıkıntı olmaz herhalde ya. Savaşımızı yapıyor muyuz? Hocam savaşa al beni artık. Ha, tamam şu anda çok geç de olsa savaşa girdik. Şu an bu beni bayağı bir korkuttu ya. Bu bana bir sıkıntı çıkartır mı acaba bilmiyorum. Abi zaten çok az vuruyorduk. Şimdi yük de kasılamadık be arkadaş. Neyse bir tane alalım en azından. Bir tanemiz bir olsun. sekiz yüz için zaten bize bir kupa bile yetiyordu. O yüzden çok büyük bir problem olmaz. Şu aşağıya da bir bakayım. Buraya direkt bakmadan gidebiliyorlar genelde. Evet şu sağ aşağıda yük oluyor da şu an kalmamış. Almışlar, tamam. Tamam abi alın. Ben birazcık buralarda dolandım zaten. beşinci olduğum için şu an sekiz yüze ulaştım bile. Öyle bir durum var artık. Abi sekizlikle hiç uğraşamam ya. Başka yere gitsene. Başka yere git. Gelecek bu. Hocam bunu bir yavaşlattık. Abi bu ne ki? Sınırsız mermi var bu. Geldikçe geliyor sadece. Evet çok saçma bir şekilde sekiz yüz kupaya ulaşmış olduk arkadaşlar. Geriye sadece artık iki yüz kupamız kaldı. Karakterimizle birlikte şu anda sekiz yüz doksan beş kupaya kadar geldik arkadaşlar. dokuz yüz kupaya da sizlerle birlikte tabii ki ulaşacağız. Maçımıza da buradan girmiş olduk. Şimdi şöyle bir problem var ki arkadaşlar, şu an artı dört yüzümüz garanti. Abi merhaba Nita, nasılsın? Ben bu kutuyu alacağım dostum. Sen farklı bir noktaya geç. Şimdi bir tane yükümüz var. Hocam oğlum o ne? Ne oluyor <laughs> kardeşim lan? Kaç buradan kaç. Çok tehlikeli. İnanılmaz tehlikeli. Arkadaşlar şu anda ee, Colt da geldi. Ya bu özellikler yüzünden oldu bu. Hep bak ne olduysa bunun yüzünden oldu. Durumu size anlatıyorum. Artı beş yüzü aldık, onu gördünüz. Şu anda dokuz yüz kupanın sınırındayız. Fakat şöyle bir durum oluştu ki saat onu elli sekiz geçiyor. Saat on birde map değişiyor. Akşam on birde biliyorsunuz ki şu anda sanırım map değiştiği için beni tekrardan lobiye mecburen atacak. Yine artı beş yüzün üzerine artı dört yüzü de göreceğiz. Ama oğlum hesaplaşmaya bizim Edgar neler yaptı. Artı dört yüzü de göreceğiz. Daha sonrasında bir artı yüz daha kasmak zorunda kalacağız gibi duruyor. Yani lobiye atmazsa beni ben devam edeceğim. Ama muhtemelen atacak yani arkadaşlar. Şu an atmaması beni çok düşük olasılık. Bu adamı zaten kesemeyeceğiz ama niye oynuyorum ben gerçekten ben bile bilmiyorum. Kafama atla. Kral kafama atla, rahatla gel. Gel kral kes. Bastım ultimi. Yani bunu kesmek gerçekten şu anda imkansızdı. Saat şu anda onu elli sekiz geçiyor. Hala beni lobiye atmayacak. Şu anda dokuz yüz iki kupaya kadar da geldim. Tekrardan bir giriyorum. Yani gerçekten inanılmaz. Bu kadar arada kalmamın manası neydi ben bile bilmiyorum. Şu anda saat on bir oldu ve Bakalım. Yani tekrar oynaya basacağım ama beni lobiye muhtemelen atacak arkadaşlar. Hep böyle yapıyor bu oyun. Evet. Artı yüz sekiz mi? Ne saçmalıyor lan bu, ne? Neden böyle yaptığını şu an anladım. sekiz yüz kupada maça girdiğimiz zaman tam o aslında eşleşiyor. yedi yüz. Oğlum bu ne kadar, neden ben bu seriyi gönül rahatlığıyla yapamıyorum? Neden hep bir aksilik oluyor? yedi yüz doksan dokuz kupada hatırlarsanız maça beraber girmiştik. Beni oyundan atmıştı. Oyundan attığından bu yana yüz sekiz kupa kastım. Artı üç yüzü de havada sildi bu arada. Şu anda bunu bine kadar tamamlayacağım. doksan kupayı kasacağım. O artı doksanı da göreceğiz. Ama bir sonraki bölümde tek seferde girip bin kupayı kasacağım. O bin kupayı bana göstermezse cidden seriyi bırakacağım. Benim çok canımı sıkmaya başladı bu seri. Karakterle birlikte şu anda dokuz yüz doksan sekiz kupaya kadar geldik arkadaşlar. Artık son maçımızdayız. Bu maçı da kazanıp lobiye döndüğümüz zaman artı yüzü de görmüş olacağız. Yani oyun bozmasaydı aslında tabii map falan da değişti. Yani onu saymasaydık beş yüz dört yüz yüz görecektik ama şu an beş yüze yüz yüz görmüş olacağız. Yani işin garip kısmı ne derseniz de arkadaşlar şöyle bir durum var ki. Hocam merhabalar, selamlar. Selamlar hocam. O kim, ne o bana vuran? Gray mi o? Alo. Oğlum herif, aa nasıl uzadı gitti? Dostum ne yapıyorsun sen? Osman Aga falan olabilir arkadaşlar. İnanılmaz arkacı bir adam. Osman Aga galiba bu adam. Merhaba. Merhaba, buradayım ama buradayım. Evet, Osman Aga sen, ben de Osman Aga'yım. Ben daha Osman Aga'yım hatta, öyle düşün. Hocam şu canı bir basayım, bana hız gerekecek kaçmak için diyeceğim de galiba yanlış bir hamle mi yaptım? Bilmiyorum ama şu an iki kişi daha bayıldığı zaman bu iş biter. Ben hızlanayım ya, yok yok, hızlıyken daha iyiydi. Hızlıyken daha iyiydi. Surge'üm merhabalar. Şu an sana galiba oynamamam lazım. Sen orada adam kesiyorsun gibi. Doğru mudur? Vallahi doğru. Hocam biz onu artık kesemeyiz de zaten, öyle bir durum var. Ben uzuyorum buradan. Bir kişi daha bayılabilir mi rica etsem? Bence burada adam var ya. Çok iyi pusuyor. Bence vuramadık. Net adam var orada ve vuramadığımızı düşünüyorum ben. Aa, adam yokmuş orada çünkü iki kişi birden bayıldı. Abi ne yapıyorsunuz siz? İnanılmaz beleş bir el. Yani çok enteresan. Fazla beleş oldu bu. Bu fazlası... Oyda. Oğlum ne yapıyorsun Surge? Herkesi kesti herif. Ben bununla uğraşmayacağım arkadaşlar. Kessin ya. Çünkü benim karakterim inanılmaz az hasar veriyor. Yani adama on kere falan vurmam lazım. Gerçekten çok gereksiz bir iş olacaktı. Bu yüzden hiç uğraşmadık ve bin yedi kupaya şu anda karakteri getirdim. Artı yüz göreceğiz yani. Bozulduğu için evet artı yüz görmüş olduk buradan. Ve karakteri de bin kupaya kadar getirmiş oldum. Dediğim gibi eğer sonraki sezonda yani bir daha böyle saçma bir şey olursa seriyi gerçekten bırakmayı falan düşünüyorum. Neyse, bu videonun da burada sonuna gelmiş olmak istiyorum arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.